Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Rossi'den sonra Fenerbahçe yeni Uruguaylı başlığını atmış fanatik Fenerbahçe sayfasında De La Cruz'u da büyük harflerle yine puntolu bir şekilde yerleştirmiş sayfasına. Arjantin basını River Plate forması giyen yıldız orta saha oyuncusu için Fenerbahçe ve Sociedad'ın devrede olduğunu yazdı. De La Cruz'un sözleşmesi 31 Aralık'ta biteceği için 1 Haziran'dan itibaren istediği takıma imza atabilecek. Bir başka isim de Serdar Aziz imzalıyor şeklinde iç transferi ilişkin bir haber. Bu sezon müthiş bir çıkış yakalayan Serdar, Haziran ayında bitecek sözleşmesini uzatmak için yönetimle her konuda anlaşmaya vardı. 3 yıllık yeni kontratla ilgili açıklamanın kısa sürede yapılması bekleniyor. Jesus'ta son tango Milliyet Spor sayfasının haberi. Şampiyonlar Ligi biletini garantilemeye çok yakın olan Fenerbahçe'de esas gündem Jesus artık çevriliyor. Bu hafta içerisinde dünyaca ünlü Portekiz teknik direktörle yeniden görüşülmesi ve somut adımların atılması hedefleniyor. Yardımcılar yakın takipte. Sarı lacivertli kulüple görüşmelerinde önemli bir mesafe kat eden Jesus'un yardımcıları adeta Fenerbahçe'yi çalışıyor. Özellikle Jesus'un birinci yardımcısı olarak tanınan ve çok güvendiği isim olan Deus, sarı lacivertli takımla ilgili raporları topluyor. Deus'un sürekli olarak Jesus'a Fenerbahçe hakkında bilgiler aktardığı, önemli görüntüleri izlettiği ve maçları beraber izledikleri vurgulanıyor.
Benfica tamam, gözler Haris Seferovic'te. Fenerbahçe'de yeni sezonun hazırlıkları şimdiden başladı. Yönetim bir yandan teknik direktör gündemini değerlendirirken diğer yandan takımdan ayrılacak isimler de gündemde. Sarı lacivertli ekip yıldız futbolcularına gelecek olan teklifleri belli oluyor. Öte yandan transferde ise gözler forvet mevkisine çevrildi. Gelecek sezon forvete üst düzey bir golcü almayı planlayan Fenerbahçe'de Haris Seferovic sesleri artıyor. Portekiz kaynakları Sarı lacivertli kulübün 7 milyon euro isteyen Benfica ile prensipte anlaştığını, geriye Seferovic'in Türkiye'ye gitmeyi kabul etmesinin kaldığını duyurdu. Daha önce de Fenerbahçe'den teklif alan 30 yaşındaki İsviçreli golcünün Benfica'dan ayrılmaya istekli olmadığı aktarıldı. Kesin kararını da önümüzdeki günlerde vereceği ifade edildi. 2017 yazında Frankfurt'tan bedelsiz olarak Benfica'ya gelen Haris Seferovic, Portekiz ekibinde 188 maçta 74 gol attı. 26 tane de asist gerçekleştiren tecrübeli oyuncu bu sezon ise sakatlıklarla boğuştu. Ligde 19 maç kaçırıp sadece 5 gol atabildi. Benfica ile 2 yıl daha kontratı bulunan yıldız ismin Fenerbahçe ile anılması, Jorge Jesus'un sarı lacivertli kulübün başına geçecek olmasının da işareti olarak değerlendiriliyor. 30 yaşındaki forvetin piyasa değeri 10 milyon euro. Seferovic Katar'da düzenlenecek olan Dünya Kupası'nda da milli takımıyla boy gösterecek.
Deneyimli oyuncunun Katar'da göstereceği başarılı performans taliplerini arttırabilir. Fenerbahçe'ye dünyaca ünlü sol bek. Transferde Jorge Jesus detayı. Sarı lacivertlilerin maç kasetlerini izleyen Jesus'un en az 5 bölgeye transfer talebinde bulunduğu kaydedildi. İlk olarak takımdaki sol bek sorununa dikkat çeken Portekizli çalıştırıcı, eski öğrencisinin alınması yönünde tavsiyede bulundu. Bu doğrultuda çalışmalarını hızlandıran Fenerbahçe, o yıldızla ilk teması kurdu. Sarı lacivertliler, Portekiz Ligi takımlarından Benfica'da forma giyen Grimaldo için devreye girdi. Jesus'un önerisi sonrası görüşmelere başlayan yönetim, 26 yaşındaki sol bekin menajeriyle ilk teması kurdu. Jesus'un Benfica'dan eski öğrencisi olan İspanyol sol bekin, kulübüyle sözleşmesi 2023 yılında sona eriyor. Benfica ile bir sene sözleşmesi bulunan ve 2023'ün Ocak ayında boşa çıkacak olan Grimaldo için cüzi miktarda bir bonservis bedeli teklif edilmesi planlanıyor. Güncel piyasa değeri 20 milyon euro olan 1.71 boyundaki oyuncu, teknik kapasitesiyle dikkat çekiyor. Bir sol beke göre topla ilişkisi oldukça iyi olan Grimaldo, hızı ve hücuma çıkışlarıyla da beğeni topluyor. Fenerbahçe'nin Grimaldo için yaklaşık 2 milyon euro civarında bir bonservis ücreti teklif edeceği öne sürüldü. Kanarya'nın, Grimaldo'ya ise 1.7 milyon euro yıllık ücret ve 4 senelik sözleşme önerdiği iddia edildi. Benfica ile sözleşme yenilemeyen futbolcunun, Sarı lacivertlilerin önerdiği yıllık ücrete sıcak baktığı belirtildi. Yıldız sol bek bu sezon Benfica ile ise 48 maça çıktı. Grimaldo, 48 mücadelede 6 gol attı. Grimaldo ayrıca 9'da asist kaydetti. Bir sol bek olmasına karşın gol ve asist istatistikleri çok yüksek olan Grimaldo, Benfica ile bu sezon 10 kez de Şampiyonlar Ligi deneyimi yaşadı. Gabigol için %50 formülü. Fenerbahçe, Jorge Jesus'u takımın başına getirmesi halinde, onun prensi Gabigol'e de imza attırmak istiyor. Bu transfer kolay değil. Flamengo şu anda takımın en önemli yıldızı olan 25 yaşındaki golcü için 2020'de Inter'e 17,5 milyon euro bonservis bedeli ödemişti. Sarı lacivertliler, başta Pelkas ve Szalai gibi isimlerin satışından iyi bir gelir elde etmesi halinde bu bütçenin büyük bölümünü golcü için kullanacak. Gabigol, daha önce Inter ve Benfica formalarıyla Avrupa macerasına atılmış ancak işler istediği gibi gitmemişti. Ancak Sambacı'nın bir kez daha şansını Avrupa'da denemek istediği belirtildi. Ayrıca çok sevdiği Jorge Jesus da bu transferde önemli bir etken olabilir. Fenerbahçe, Flamengo'yu ikna etmek için ise Gabigol'ün bonservisinin %50'sini alma seçeneğini masaya koymayı planlıyor. Böylece yıldız futbolcu, daha uygun bir bedelle çubuklu formayı giyebilecek. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde boy gösterip iyi bir performans sergilemesi halinde piyasasını artıracak.
Biletleri kesildi. Fenerbahçe'de yaprak dökümü. Fenerbahçe'de transfer dönemi hazırlıkları tüm hızıyla sürerken, kiralıktan dönecek oyuncular yönetimi kara kara düşündürüyor. 2020 yazında 6 milyon euroya Aston Villa'dan transfer edilen Samatta, Sarı lacivertli takımda performansıyla hayal kırıklığı yaşatmış ve geçtiğimiz sezon başı Belçika'nın Antwerp kulübüne kiralanmıştı. 29 yaşındaki Tanzanyalı golcü, burada da aradığını bulamadı. 27 lig maçında görev alırken, sadece 10 kez sahaya 11'de çıktı. 5 gol, 4 asist yaptı. Sarı lacivertli kulüple 30 Haziran 2024'e kadar sözleşmesi var ama takımda kalma ihtimali yok. Aynı dönemde 1,5 milyon euro bonservisle transfer edilen Uruguaylı stoper Lemos, Samatta gibi geçen yıl Belçika'nın yolunu tuttu. Beerschot takımına bir yıllığına kiralanan 26 yaşındaki stoper, 15 lig maçında görev alırken bunların 4'ünde sonradan oyuna girdi. Lemos performansıyla bekleneni veremedi. Fenerbahçe ile olan sözleşmesi 30 Haziran 2023'te bitecek ama o da kadroda düşünülmüyor. Max Meyer, bu sezon başında bedelsiz olarak kadroya katıldı. Ancak devre arasında teknik kadro raporuyla Danimarka'nın Midtjylland takımına kiralandı. 26 yaşındaki Alman orta sahanın sözleşmesinde Danimarka kulübü adına opsiyon var ancak sadece 6 maçta forma şansı bulduğu için bu madde devre dışı kalacak. Mayer'in de Fenerbahçe ile sözleşmesi 30 Haziran 2023'te sona eriyor. Bu oyuncular hem maaş maliyeti hem de yabancı kontenjanı doluluğu nedeniyle bu sezon bir kez daha gönderilmek zorunda. Yönetim hem maaş bütçesinde yer açmak hem de yeni gelecek teknik adama daha iyi bir kadro bırakmak için şimdiden oyuncuların menajerlerine kulüp bulmaları yönünde talimat verdi. Önümüzdeki sezon kadrosunda değişiklik yapmak isteyen Fenerbahçe'de iki yıldız futbolcunun bileti kesildi. Yeni sezon için ilk neşteri forvet hattına vuracak Fenerbahçe'de Berisha ile Valencia'nın bileti kesildi. Sarı lacivertliler sadece Serdar Dursun'u kadroda tutma kararı alırken, Berisha Almanya, Avusturya, Fransa üçgeninde kulüp arayışlarını hızlandırdı. Valencia'nın hedefinde ise İngiltere var. Dalya sırası Kadıoğlu'nda. Karagümrük karşısında 100. maçına çıkan Altay Bayındır'ın ardından Ferdi Kadıoğlu da Dalya demeye hazırlanıyor. Sarı lacivertli forma ile 99 maça ulaşan genç futbolcu, Malatyaspor deplasmanında süre alması halinde 100. maçını oynayacak. 22 yaşındaki Kadıoğlu, Çubuklu ile 99 maçta 10 gol 12 asistlik performans sergiledi.